Odun külü bazı bitkiler için faydalı olsa da bazılarına zarar verebilir. Peki külün kullanılabileceği ve kullanılmaması gereken bitkiler nelerdir? Odun külü hafif asidik veya nötr toprakları seven ve potasyuma ihtiyaç duyan bitkiler için idealdir. Domates, patlıcan, biber, kabak, salatalık, patates, kavun, karpuz, bamya, mısır odun külü kullanılabilir sebzelerdir. Elma, kiraz, şeftali, erik, vişne, ceviz, badem, dut odun külü kullanılabilir meyve ağaçlarıdır. Sarımsak, soğan, lahana, brokoli, ıspanak odun külü kullanılabilen yeşil yapraklı bitkilerdir. Dereotu, maydanoz ve roka için dikkatli ve az kullanılmalıdır. Tere ve kuzu kulağı için ideal değildir, kullanılmaz. Sadece bu bitkiler için böcek kovucu olarak yapraklarda kullanılabilir. Çilek, yaban mersini, ahududu gibi asidik toprakları tercih eden veya fazla alkaliliğe hassas olan bitkilerde odun külü kullanılmamalıdır. Çam, ladin, köknar gibi iğneli yapraklı ağaçlarda da kullanılmaz. Fasulye ve bezelye de fazla potasyuma hassas oldukları için odun külü dikkatli kullanılmalıdır. Genç ve küçük bitkilerde külün alkali etkisine karşı hassas olabilirler.